Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. on iki Kasım bugün. Öğrenci gündemlerimizle devam ediyoruz. Özellikle K Y K burs paralarının ne zaman yatacağı şu an için önemli. Çünkü artık taahhütname on ay süreci tamamlandı. Bu arada süreyi kaçıranlar var. Bazı yıllarda ek süre verilebiliyor. Onunla ilgili resmi açıklama gelirse tekrar taahhütnamenizi onaylayamayanlara bir şans daha verilirse sizinle paylaşırım ama şu anda belli değil. Ve zam oranı arkadaşlar, zam oranı ile ilgili olarak resmi bir açıklama yapılmadı. Ben de size bununla ilgili olarak şu kadar olacaktır videosunu yapmadım. Çünkü diğerleri yine dedikodu sayılır. Komisyonda geçen bir rakam ifade ediliyor sadece. iki bin beş yüz lira ile iki bin altı yüz lira rakamı ama bu kesinleşmiş, kabul edilmiş, açıklanmış bir rakam değil. Şimdi paralar yatırılmadığı için Ziraat Mobil'e girdiğinizde hesap bulunamadığı notuyla karşılaşabiliyor öğrenci arkadaşlarımız. Merak etmeyin, bu sizin hesaplarınızda bir sorun olduğu anlamına gelmiyor. Para yatırılmadığı için hesap açılmamış olması gayet normal. Bu arada geçenlerde söylediğim gibi Ziraat Mobil'i kuruyorsunuz, açıyorsunuz. Tabii ki Ziraat Mobil'e girebilmek için şifre gerekiyor. Şifre için de sim kartın blokesiz olması gerekiyor. Son telefon numaranızı bankada güncelleyin tabii ki. Peki kartım nerede? Nasıl takip edebilirim? Bunu da Ziraat Mobil'e giriyorsunuz. Menü kısmından kartlarım, oradan da kart gönderi takip. Basım aşamasında mı, kargoda mı, dağıtıma mı çıktı oradan görebilirsiniz. Gerekirse kurye ile irtibat halinde de olabilirsiniz. Bu arada on sekiz yaşına henüz daha girmemiş, bir iki ay sonra girecek olanlara kart gelmiyor. Onlar bankadan alırlar. Kartı bir sebeple eline geçmeyenler de merak etmesin. Siz de bankadan alırsınız. Sonra kartınız elinize mutlaka ki geçer. Süreç boyunca birlikte olacağız. Bildirimleriniz açık olsun. Şimdilik hoşça kalın.